iki bin yirmi iki yılının tüm çiftçilerimize hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Manisa'da dünyaca ünlü çekirdeksiz sultaniye üzüm hasadı başlarken toplanan üzümler Manisa Ovası'nda kurulan sergi alanlarında kurutulmaya başlandı. Manisa Ovası'nı rengarenk bir görüntüye kavuşturacak olan kurutma işlemleri bir yandan hızla devam ederken yirmi Ağustos Cumartesi günü Manisa'ya gelerek kuru üzüm taban fiyatlarını açıklayacak olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklayacağı fiyat üreticiler tarafından merakla bekleniyor.
Bu yıl e, ilçemizde yüz on bin dekara yakın bir bağ alanında üzüm hasatı başlanacak. Tabii burası e, Kumkuyucak Mahallesi biraz daha kumsal olduğu için burada hasatımız erken başlıyor. İlçemizdeki diğer bölgelerdeki hasat ayın on beşinden yirmisinden sonra tam olarak başlayacak. İlçemiz e, üzüm bakımından kaliteli bir üzüm yetiştirebilen bir ilçe ve inanıyorum ki bu yıl ilçemizdeki yetişen ürünlerin tamamında kalıntı olmayacağına inanıyoruz. Çünkü çok sıkı tedbirler altında e, üzümü ilk budak zamanından itibaren ilaçlarını hep ruhsatlı ilaçlar atarak ve dikkatle atarak e, bu sezona geldik. Şimdi bizim beklentilerimiz çiftçiler olarak ayın yirmisinde ilk defa Manisa bir Cumhurbaşkanı başkanımız gelerek bir fiyat açıklaması yapacak. Biz buradan Cumhurbaşkanımızdan çiftçiler olarak bize e, mutlu edecek bir fiyatın açıklamasını bekliyoruz. İnşallah Cumhurbaşkanımız bizi mutlu eder. Biz de buradan ona teşekkür ederiz.
Manisa'nın Saruhanlı ilçesine bağlı Kumkuyucak mahallesinde çekirdeksiz sultaniye üzüm hasadı ve kurutma işlemlerinin yapıldığı bağları ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi alan Saruhanlı Ziraat Odası Başkanı Aydoğan Okur, bu seneki rekoltenin geçen seneyle aynı olacağını tahmin ettiklerini belirtti.
İl Tarım Müdürlüğü olsun, ilçe Tarım Müdürlükleri, ziraat mühendisleriyle birlikte e, bölgelere gidilerek rekolte tespiti yapıldı. Bunu da tahminim büyük bir ihtimalle Tarım Bakanımız açıklayacak. Şu anda ortalama olarak geçen yılın biraz daha altında olan yerler var. E, normal olan yerler var. Yani şu anda geçen seneninkinde aynı diyebiliriz.